Merhaba canlarım. Güzel bir falda daha sizinle beraberiz. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve katıl butonumu tıklamayı unutmayın. İyi ki varsınız, iyi ki buradasınız diyorum. Sizleri sevgiyle kucaklıyorum. Hayatın getirdiği neşe, mutluluk, bolluk, bereket olsun. Her şey gönlünüzce olsun diyorum. Mutluluk yüreğinize dolsun. Yine güzel bir falla daha beraberiz. Kanalımıza abone olduğunuz için, emeğime karşılık verdiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Burada gördüğünüz gibi yeni bir falla, yeni bir günde, yeni bir zamanda sizlerleyiz. Ben sizleri çok özledim. Umarım sizler de beni özlemişsinizdir. Bakın burada küçücük maskotumuz var. Uğur getirsin fallarımıza diye. Ekim fallarını alıp tekrar devam ediyorum. İskambillerle bakacağım bu sefer. Bakalım iskambiller Ekim ayı falınız için neler söyleyecek, neler var burada. Açıkçası hani bunu göreceğiz burada. Ve bakalım neler göreceğiz. Diyebilirim ki her şeyinizin gönlünüzce olmasını diliyorum. Burada ve sevgiyle de başlıyorum o güzel falınıza. Bakalım neler var İskambil'de bugün, sevgide, her şeyde göreceğiz burada. Şöyle söyleyebilirim ki hani bu falda ne çıkarsa bahtınıza diyoruz. Hemen kartlarımı çekmeye başlıyorum Koç burcu için. Ekim ayında Koç burcu iskambiller ne der Koç burcuna? Neler bekliyormuş bakalım. Koç burcunda Ekim ayının başlarında çok büyük bir hayal kırıklığıyla gireceksiniz. Çünkü çok büyük bir sevgi gözüküyor ama iletişim kopukluğundan dolayı sevdiğiniz insandan haber alamadığınız ve kıskançlıklarla dolu zamanlar geçirebilirsiniz ve bu şekilde Ekim ayına girebilirsiniz koçlar. Çünkü kötü zamanlardan geçiyorsunuz ve sevdiğinizin ne durumda olduğunu bilmediğinizi farkındayım. Neler yaşadığını bilmiyorsunuz açıkçası ve onu düşünüyorsunuz fazlaca. Ona odaklanmışsınız. Burada bunu da koç erkeği olarak alırsak ki eğer, çünkü vale olan koç erkeği niyetine geçer. O zaman da koç erkekleri de biraz kendini düşünüyorlar. Hayatının aşkını bulmuşken kıskançlık nedeniyle bir soğukluk girmiş olabilir aranıza. Koç erkeği sevdiklerinizle iletişime ara vermiş olabilirsiniz. Koç kadını da sevdiklerinden haber almıyorsa bu kıskançlık nedenlerinden dolayı olabilir. Ve araya giren dedikodular, yalanlar da iletişim kopukluğuna sebep olmuş olabilir. Belki maddiyatı dengelemek isteyen çiftler vardır ki o yüzden birliktelikte bir hayal kırıklığı var Koç burcunda. Üzüntü var, ayrısınız çünkü. Ve ben de maça ası geldi.
Beraberlikte sorun yaşadığınız konuları artık yavaş yavaş toparlayacağınızı söyleyebilirim. Aşkla ilgili adımlarınızı dikkatli bir şekilde atacak ve güzel haberlerle kuşanacaksınız diyebiliyorum bu kartlardan. Joker kartı geldi. İlişkinize bir şans daha vermek, çalıştığınız firmaya bir şans daha vermek ve şansınızı bir kere daha denemek isteyebilirsiniz. Şans kapılarınız açılıyor Temmuz dedim pardon. Ekim'in ikinci haftasında tamamen açılıyor. Dilimiz sürçtüyse affola, Ekim falındayız diyebilirim. Ve şansınız Ekim'de açılıyor. Koç burçları. Zamana bırakılmış bazı şeyler, zaman girmiş araya, üzüntü ve kötü zamanlama var açıkçası ama çok sevgi dolu olduğunuzu düşünen ex partnerleriniz de var burada. Koç kadını da çıktı şu anda. Sevdiğinize kavuşmak isteyebilirsiniz. Açıkçası böyle gördüm. Ve bakın zaman dörtlü zamanlarda tekrar bir araya gelmek ve tekrar bir barış var. Ekim ayının 3. haftasından itibaren tekrar bir barış yaşanacak. Tekrar bir araya gelme. 4. haftasında da tekrar yeniden ilişkiye başlayacaksınız ve büyük bir aşkla da ilerleyeceksiniz. Hani bunu söyleyebilirim. Koç burçlarımız için. Çünkü koç burçlarımız ilk başta kederli ve üzüntülü başlıyorlar, ayrılıkla başlıyorlar. Belki sorunlar, kıskançlıklar, kısa ayrılıklar olacak. Uzun zamandır görüşmeyenlerimiz varsa da ve her şeyin kötü gittiğini, hayal kırıklığı duyanlarınız varsa da ikinci bir şans geliyor. Tekrar bir şans vereceksiniz birbirinize ve tekrar bir araya geliyorsunuz. Özellikle 4. haftası olabilir, dörtlü zamanlar olabilir, 24'ü, 14'ü gibi zamanlar olabilir. Aşkla ilgili güzel haberler, bir araya gelme, evlilik teklifleri alabilirsiniz. Barışlar var. Çok büyük mutluluklar bekliyor sizi. Açıkçası maddi konularda pek sorun göremedik burada. Nedense biraz aşka yoğunlaşıyorsunuz Ekim ayında. Maddiyatı dengeliyorsunuz demek ki. Koç burçları biraz daha aşka, ilişkilere, aile ilişkilerine yoğunlaşabilirsiniz. Evli olanlar ailenizle vakit geçirmek, tekrar ailenize bir şans vermek, onlarla bir arada olmak isteyebilirsiniz. Ve görelim bakalım neler var burada. Şöyle kartımı alıyorum.
Kartımı alıyorum şöyle ve ben çekiyorum bir kart. Ekim ayı mesajlarınızı çekeceğim mesela. Ekim ayı mesajlarınızı çekmek istiyorum. Sırayla açıklayacağım. Almanız gereken mesajlar, tanrıça kartları ne der? Yani bunu böyle şey yapalım da hepsini biz kapatalım. Bakalım almanız gereken o mesaj, almanız gereken aşkla ilgili mesaj ne? Koç burçları ne yapmalı? Bakalım evrenden gelecek mesajlar var açıkçası burada. Melek kartlarının söyleyeceği şeyler var. Burada görüyorum böyle. Hemen çektim. Ve şimdi gelelim evrenin size verdiği peri kartı mesajları. Bir, evrenden alacaksınız. Ay kartlarımızın mesajları var. Onlardan birer tane mesaj alacaksınız. Ben size açıklamalarıyla söyleyeceğim ve en sonda işaret kartımdan evrenin size yolladığı mesajı alacaksınız. Kainat, güzellik, ağaçlar, doğa, tabiat ve evrenden gelen pozitif mesajınız neymiş bakalım. İşaret kartları ne söyleyecek size? Ay kartları ne mesajı verecek? Bakalım evren size ne söylemek istiyor? Negatif enerjiler, melekler neler söylüyor? Bir bakalım koç burçları. Boşlukta hissetme, boşlukta olma. Şu an bir ayrılığa adım atmış olabilirsiniz. Kendinizi boşlukta hissediyorsunuz. Bunu söyledi kartlar açıkçası. Ve burada da şöyle yapalım. Divine Love var. İlahi aşk, ilahi sevgi, ilahi tutku dedi. Minik kartlarım burada. Minik melek kartlarım burada. Dedi ki Divine Love, ilahi aşk, ilahi sevgi, ilahi bir tutku var aranızda. Yani burada nasıl diyeyim ki ilahi güçler sizin için çalışıyor. Ruhsal bir bağlantı olabilir aranızda. Yani çok büyük bir sevgi ve aşkla bir araya geldiniz. Onsuz boşlukta hissediyorsunuz ama karşı taraf da aynı şekilde koç burçları. O da sizsiz kendini boşlukta hissediyor. Hiçbir şey yapmak istemeyebilirsiniz. Böyle bir tembellik enerjisi olabilir üstünüzde ama düzelecek yani bu. Ekim'in birinci haftasından ikinci haftasına geçişte bu ağırlığı atıyorsunuz. Ağır başlı enerjinizi başkalarına uzatın. Flört kartı geldi. Önce bir flörtleşme başlayacak aranızda. Sonra daha da büyüyecek bir sevgi görüyorum. Baş rahibe kartı geldi. Manevi öğretilerinle başkalarına yardımcı olabileceğin ilahi bir bilgiye sahipsin. Bakın koç burçları.
Bilginizle insanlara yardımcı olacaksınız. İlahi bilgileriniz var. Çok bilgili konularınız olabilir. Başkalarının bilmediği şeyler olabilir. Bildiklerinizle, ışığınızla insanlara yol göstereceksiniz. Ve çok başarılı bir zaman görünüyor sizin için. Açıkçası bunu gördüm ve gerçek sevgi var burada. Gördüğünüz gibi. Gerçek sevgi, gerçek aşk anlamına geliyor ve gerçekten gerçek aşkı bulacaksınız Ekim ayının ikinci haftasında. Ex partnerlerinizle barışabilirsiniz. Flörtöz halinde olanların sevgisi yükselebilir. Platonik aşıklar tekrar bir araya gelebilir. Evli olanlarımız da ailesel sevgilerini arttırabilir ve tekrar baş başa kalarak güzel zamanlarla ailelerini büyütebilirler. Gerçek sevgi tükenmez, ruh eşinse seninle kalır, seni seven seni olduğun gibi kabul eder. Bu aşkın gerçekliği artık seni tatmin ediyor. Aşkım gerçek deme noktasına geleceğinizi ve gerçek sevginin size geleceğini söylüyor aşk kartlarımız. Ve sizi sevenin sizi olduğu gibi göreceğini, değişmemeniz gerektiğini de söylüyor kartımız. Ve içinizdeki çocuk dedi meleklerimiz. İçindeki çocuğa sarıl. Onun şefkate, ilgiye ve güzelliklere ihtiyacı var. Ona sevgi akıt dediler burada. Ona sevgi akıtmanız gerekiyor. İçindeki çocuğu canlı tutmanız, neşeli, olduğunuz gibi görünmeniz, etrafa ışık olacaksınız dedi melek kartları. Ve su şövalyesi geldi. Duygusal, romantik, meraklı, düşünceye dalmış, aşık olma ya da evlenme teklifi, duyguları dengeleme ihtiyacı, sosyal bir etkinlik daveti. Su grubu bir insan hayatınıza geri gelebilir koç burçları. Romantik, meraklı, düşünceye dalmış, yükseleni su olur ya da duygularından emin, duygusal duygulardan anlayan, sizi çok sevecek bir insanın varlığı da olabilir. Özellikle kalbi boş olanlar. Sizin de kalbinizin dolacağını söyleyebilirim. Ve burada baharın altılısı geldi peri kartlarımızda. Bu da evrenin size birinci mesajı. Perilerden geliyor evrenin birinci mesajı. Harika haberler yolda, ödüller getiren akıllı seçimler, başarı ve halk tarafından tanınma. Kariyerde yükseliyorsunuz. Bilginizle, cesaretinizle halk tarafından tanınma, ödüller alabilirsiniz koç burçları. Bu da sizi bekliyor. Bunu söyleyebilirim açıkçası. Ve ay kartımızın mesajı burada şu oluyor: serbest bırakmak için neye ihtiyacım var? Yani bir şeyleri artık serbest bırak, duygularını serbest bırak, sevgini serbest bırak, yeteneklerini göster diyor. Kendini kısıtlamaktan, kendini Kontrol etmekten vazgeç diyor. Daha cesur ve daha atak olman gerektiğini söylüyor. Ay kartıyla evren sana serbest bırakmak için neye ihtiyacınız var? Kendinizi serbest bırakın ve bakın evrenin en güzel mesajı geldi işaret kartından iki rakamı. Ekim'in ikisinden itibaren ikinci haftasına doğru bolluğu kucakla dedi. Şansın açık. Dediğimiz gibi şans kartınız da çıkmıştı. Bolluğu çağır ve kucakla. Evinde tarçın tütsüle ve evrendeki sonsuz berekette, bolluğunda senin de bollukta senin de payın olduğuna yürekten inan. Bolluğu kucaklamaya gönüllü ol Koç burcu. Bolluk sana gelecek dedi evren açıkçası burada ve ben buna çok sevindim. Umarım bolluğu kucaklarsın ve bollukta da berekette de bir numara olursun diyorum. Sevgiyle sizleri kucaklıyorum. Gönlünüzden geçen niyetleriniz gerçek, gönlünüzden geçtiği gibi olsun. Yüceler yücesinin yardımı üstünüzden eksik olmasın. Bol bereketli ömürleriniz, sevgi dolu kalpleriniz olsun diyorum. Gözyaşlarınız mutluluktan aksın. Acılarınızı bir mum alevi kadar çabuk bitsin diyorum. Sevgiyle kucaklıyorum. Hoşça kalın.